Selamünaleyküm sevgili kardeşlerim. Antalya'dan Ankaralı Hüseyin ben. Hepinize hayırlı, mutlu ve bol bereketli günler diliyorum. Yine bir video ile karşınızdayım. Bakın şu koda göre dakika seksenden sonra benim canlı kod formülü var biliyorsunuz arkadaşlar. Şu rakamların bendeki rakamsal dönüşümüne göre yüzde yüz bu maçta bir gol daha olacak. Birazdan bir gol daha olacak. Yani dört buçuk üst bankodur arkadaşlar. dört buçuk üstü bu maçın bankodur. Sevgili kardeşlerim. Maçımızı işaretleyelim. Tanıtımını yapayım size sevgili kardeşlerim. Bakın burası benim grubum arkadaşlar. V I P grup, Banko Skor grubu. Yaptıklarımız gün gün tarih tarih buradan görebilirsiniz arkadaşlar. Boş günümüz asla yok sevgili kardeşlerim. Bendeki oranlar yüksek. Onun için de fiyatlandırma şu şekilde arkadaşlar. Dört farklı sistem var bende. Bir tane grup var. Dört tane farklı sistem var. Sevgili kardeşlerim. Birinci sistem aylık iki bin lira on beş ila yirmi oran arasında her gün üç kupon özelden alırsınız. İkinci sistem yıllık iki bin beş yüz lira arkadaşlar. yirmi ila otuz oran arasında her gün üç kupon özelden alırsınız. Sevgili kardeşlerim. Üçüncü sistem otuz ila elli oran arasında her gün üç kupon özelinizden alırsınız. Dördüncü sistem full paket arkadaşlar, bu grup yani üç bin beş yüz lira ödeyip bu gruba gelebilirsiniz, dahil olabilirsiniz. Bu grupta arkadaşlar yüz ila beş yüz oran arasında bir tane, elli ila üç yüz elli oran arasında iki tane her gün kupon verilir. Ayrıyetten canlı kod formülü, var yok formülü, alt üst formülü ve handikaplı maç sonucu formülü hediyedir arkadaşlar. Boş günümüz yok. Ama tabii biz evliya değiliz. Yatan kuponumuz ne oluyor arkadaşlar? Hani üçte üç olmasa da üçte iki, üçte bir, yüzde yüz arkadaşlar. Mesela gördüğünüz gibi dünün kuponları arkadaşlar. yirmi dört oran. Bu kuponumuz yattı arkadaşlar. yetmiş sekiz oran. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bizde her şey açık ve net arkadaşlar.
Bakalım maçımızda neler oluyor. yüzde yüzdür arkadaşlar. Canlı kod formülü siz değerli iddaa severlere sadece iki bin lira arkadaşlar. İlk yarı maç sonucu formülü yedi bin beş yüz lira. Skor formülü yedi bin beş yüz lira. İkisini birden alana on iki bin lira. Arkadaşlar. Bakın gol olmadığı sürece alabilirsiniz. Korkmayın. Dakika seksen yedi bu saatten sonra gol çıkmaz falan filan değil arkadaşlar. yüzde yüz yani bu maç dört buçuk üst bitecek arkadaşlar. Şu koda göre bu kod değişmez arkadaşlar. Yani gol olmadığı sürece değişmez. Her golden sonra değişir bu kodlar. İşte dördüncü golden sonra bu kod açıldı. Bu koda göre de beşinci gol yüzde yüz arkadaşlar. Ne alakası var demeyin arkadaşlar. Demirören grubu bu işe el attıktan sonra yaklaşık on yıldır sevgili kardeşlerim bu kodlar çıkalı dokuz on yıl oldu. Benim kanalımda bu süreden itibaren aktiftir zaten. Hakkında bölümünden görebilirsiniz kanalımın kuruluş tarihini. Sevgili kardeşlerim, yani dünyadaki bütün zehirlerin bir panzehiri vardır. Bunun panzehiri de bende. Bütün sır bu kodlarda. Sıfırdan dokuza kadar olan kodların rakamsal dönüşümünü buldum ben arkadaşlar. Kendime göre rakamsal bir dönüşümü var. Bu rakamsal dönüşüme göre bakın hem burası tasdikliyor hem de sıradaki gol kodu tasdikliyor arkadaşlar. Gol olmadan maç bitmez yani arkadaşlar. Benim yaptıklarım yapacaklarımın ispatıdır. Beni herkes tanıyor.
Bakın saniye başı oranlarla nasıl oynuyorlar. İnsanları hep yanıltıyorlar yani. Buyurun. Buradan bunu kim alabilir arkadaşlar? üç yirmi bir orandan kim alabilir? Dakika doksan. Kimse alamaz benden başka. Sevgili kardeşlerim, YouTube üzerinde de bununla alakalı çok videom var. Delilli, ispatlı. Sevgili kardeşlerim. dört buçuk üstü açık, beş buçuk alt üstü kapandı bakın arkadaşlar. Birazdan tamamen kapanacak oranlar. Oynanabilir bahis bulunamamaktadır diye bir yazı çıkacak. Ondan sonra da doksan artı üçte Langırt Köyü sandığına. sıfır beş yüz otuz sekiz sıfır yirmi dokuz yetmiş dört altmış altı arkadaşlar. Bana ulaşabilirsiniz. Buyurun. dört dakika uzatma. Gol olmadan maç bitmez arkadaşlar. Hiç tedirgin olmanıza gerek yok. Benim gibi arkanıza yaslanın bekleyin. Oynadıysanız yani. Gol olmadan asla maç bitmez sevgili arkadaşlarım. Penaltı olur, bilmem ne olur. Kırmızı kart olur, kendi kalesine atar. Ama gol olmadan bitmez. Sistem onu gösteriyor çünkü arkadaşlar. Ve kod formülü sistemi asla yanıltmaz.
Son dakikaya girmek üzereyiz. Bakın ben şuradan bile alırım arkadaşlar. Bana göre yüzde yüz çünkü. yüzde yüz yani. Yan yattı, çamura battı. Olmaz, gelmez. Öyle bir şey yok arkadaşlar. Canlı kod formülü asla yanıltmaz. Çok yüksek oranlardan canlıdan para kazanabilirsiniz yani. Son dakikanın içine girdik arkadaşlar. Bakın şimdi neler oluyor. Gol olacak. Ondan sonra maçı bitir bitirecek hakem. Şaka gibi değil mi? <laughs> Gördüğünüz gibi arkadaşlar, şekil A'da görüldüğü gibi benim verdiğim raporu Adli Tıp Kurumu bile bozmaz arkadaşlar. Canlı kod formülü asla yanıltmaz. sıfır beş otuz sekiz sıfır yirmi dokuz yetmiş dört altmış altı Ankaralı Hüseyin ben arkadaşlar. Yani ben bunun üç iki olacağını zaten biliyordum. Skordan belli yani. Canlı kod formülü de yüzde yüz tasdikli arkadaşlar. Gol olacak, maç bitecek. Dememiş miydim size? Bir kere de benim dediğim olmasın, ne var sanki. <laughs> Sevgili kardeşlerim, benim verdiğim raporu Adli Tıp Kurumu bozmaz arkadaşlar. sıfır beş otuz sekiz sıfır yirmi dokuz yetmiş dört altmış altı. Lütfen içinden gelen yorumu yapmayı, kanalıma abone olmayı, video ve yorumları beğenmeyi unutma arkadaşlar. Ön yargılarından kurtulursan ara, sen de kazan. sıfır beş otuz sekiz sıfır yirmi dokuz yetmiş dört altmış altı. Allah'a emanet olun. Hayırlı, mutlu ve bol bereketli günler diliyorum arkadaşlar size.